Bugün yolda bir BMW bulduk. Ve BMW'yi tamirciye götürüp yaptıracağız. Gördüğümüz gibi BMW'nin motoru hasar almış ve çalışmıyor. Zor çalışıyor. Egzozundan çıkan dumanları ve ateş seslerini duyabiliyorsunuz. Araba çok hasar almış durumda. Arabaya fren testi yapıyoruz. 75 TL gişeden para kesildi. Ustamız bu arabayı tamir edecek ve artık bizim olacak. Arabanın kalkışında büyük sorun var. Gördüğünüz gibi egzozu fena şekilde duman atıyor. Kara duman. Vites testi yapalım.
Arabanın motoru hasar gördüğü için hızı da etkilendi. Araba hızlı gidemiyor. Gördüğünüz gibi şu an 200'lerde olması lazımdı. Ustamıza gelmek üzereyiz. Birazdan dükkanda oluruz. İşte bir kişiden daha geçiyoruz. Şehire girerken. Evet, ustamıza geldik arkadaşlar. Şimdi araba servisinde arabamızı tamir ettireceğiz. Arabadan ciddi şekilde sesler geliyor. Gerçekten motoru büyük hasar görmüş. Evet. Arabamız tamir edildi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hasar ve motordaki hasar giderildi. Görmüş olduğunuz gibi arabamız artık daha hızlı. Freni de kuvvetli. Gördüğünüz gibi eskisinden bayağı bir sağlam oldu. Bakın rampalara daha hızlı çıkıyor. Gördüğünüz gibi araba mükemmel oldu arkadaşlar. Şurada güvenlik görevlisi geçsin. Bunları bilmiyoruz. Son olarak arabamızı da buraya tamir edelim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.